Herkese güneşli bir Eskişehir sabahından günaydın diyorum. Bugün sizinle vlog çekiyoruz.
Evet, videonun yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Dün akşam topluluk kısmında paylaştığım gönderide de bahsettiğim gibi, videoda da gördüğünüz gibi bir kitabı elime aldım. Biraz inceledim ve baktım. Bu kitabı içinizden birine hediye etmek istiyorum. Bunun için yapmanız gereken pek bir şey yok. Öyle salak saçma e, çekiliş şeylerini de sevmem. Sadece bana mail hesabınızı, yorum hesabını bırakırsanız orada ben e, içlerinizden işte bir kura sistemi yaparak mail yoluyla iletişime geçeceğim. Oradan e, adres bilgilerinizi isteyeceğim ve size hediye etmiş olacağım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Zamanla daha böyle ayrıntılı video içerisinde de gittiğim sahaflarda da sohbet ederek e, yapmak istediğim videolar var. Zamanla çeşitlendirmeyi düşünüyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, kitapla kalın.